Ve sayın seyirciler, ilk defa e, Avrupa Birliği'nin, A B D'nin, Batı'nın biz Rusya'ya karşı askeri çatışmaya girmeyeceğiz. Çünkü bu üçüncü Dünya Savaşı anlamına gelir. Biz bunu yapmayacağız ama Rusya'yı biz ekonomik olarak çökerteceğiz. Onun savaş makinesi yani ordusu daha fazla beslenemeyecek e, açıklamasını yapmışlardı. O ekonomik yaptırımlar devam ederken Rusya ise aslında daha önce davranmış olduğu doğalgaz silahını Avrupa'ya tedarik ettiği doğalgazda hiçbir kesintiye gitmeyeceğini söylemiş. Yani ben güvenli tedarikçiyim. Nihayetinde A B D Başkanı Biden burayı kızıştırmaya çalışıyor. Ee, Rusya ne olursa olsun Avrupa'ya tedarikine devam edecek demişti. Fakat e, Rusya Merkez Bankası'nın döviz varlıkları donduruldu ve nihayetinde bakıldığı zaman e, bunun karşılığı olarak da eğer dövizle bir ödeme alışverişi yapılamıyorsa rubleyle ödeme yapılır denmişti. Ve Putin bugün Avrupa'da doğalgaz sevkiyatını kesme tehdidini ortaya koydu. Rusya'nın dost olmayan ülkeler listesine giren alıcılar ruble cinsinden ödeme yapmazsa gaz tedariki kesilecek. Putin'in imzaladığı kararnameye göre Rusya'ya yaptırım uygulayan ülkeler bir Nisan'dan itibaren Rus doğalgazı için rubleye ödeme yapmak zorunda. Rubleyle ödemenin reddedilmesi koşulların ihlali olarak kabul edilecek ve sözleşmeler askıya alınacak. Yani gaz sevkiyatı duracak. Putin kararının Rusya'nın finansal egemenliğini sağlamak amacıyla alındığını vurguladı. Gündeminde A B D ile Avrupa arasında imzalanan sıvılaştırılmış doğal gaz sevkiyatı anlaşması da vardı. Rus lider, Amerika Avrupa'yı daha pahalı olan L N G'ye geçirmeye çalışıyor. Böylece Avrupalı şirketlerin rekabet gücünü baltalıyor. Avrupa, Amerika'nın eylemleri nedeniyle büyük ölçekli sanayisi ve istihdam kaybı tehdidiyle karşı karşıya diye konuştu. Son derece sıcak bir gelişme var. Hemen dönelim Kiev'e. Kiev ve e, çevresinde ben e, buradaki askeri varlığımı azaltacağım demişti. Rusya İstanbul'da kurulan masada. Hasan Uylaş, Ümit Anar Kiev'de bizi bekliyor. E, bunun karşılığı yok galiba. Hasan, büyük bir patlama duyduğuna dair bilgi aldık. Son durum nedir?
Ee, Saynur Tezel, aslında gün oldukça sakin başlamıştı. Gece yer yer çatışmalar devam etse de ancak kısa bir süre, sadece birkaç dakika önce yayın hazırlığı yaptığımız sırada e, belki de buraya geldikten sonra e, en şiddetli patlama sesini duyduk ki muhtemelen olur ki e, Kiev, Kiev içerisinde bir nokta vuruldu ancak e, yayın yaptığım açıdan e, tabii Ümit Anar bir taraftan ekrana getirirse yayın yaptığım açıdan görme imkanım yok ancak Zaten çatışmalar özellikle e, tabii kamera açısının biraz daha arkasında e, kuzeybatı hattında çatışmalar devam ediyordu. E, ancak e, az önce de ifade ettim, buraya geldiğimiz günden bu yana e, Kiev sokaklarındaki en şiddetli patlama sesine e, şahit olduk. Tabii e, patlamanın kaynağı nedir? Henüz resmi bir açıklama yok. Çok kısa bir süre önce patlama yaşandı. Resmi bir açıklama yok ancak e, ilerleyen saatlerde muhtemel odur ki patlamanın e, niteliğine dair e, resmi makamlardan, Ukraynalı makamlardan e, resmi açıklama e, gelecektir. Az önce de altını çizdim. Gece oldukça sakin geçmişti aslında. Yer yer e, Kiev'in kuzeybatısında e, ve Doğu cephesinde çatışmalar yaşansa da Kiev gece e, geceyi hareketli geçirdi. Güne sakin başladı. O sakinlik devam ediyordu ki yayın hazırlığı yaptığımız e, sıraya kadar az önce Kiev sokaklarında büyük bir patlama yaşandı ki az önce de altını çizdim. Özellikle buraya geldiğimiz günden bu yana belki de en şiddetli patlama sesine e, tanık olduk. E, sahaya baktığımızda aslında iki senaryo ön plana çıkıyor Kiev için. E, bunlardan bir tanesi Rusya Kiev'e yeniden saldırmak için güç topluyor. İkinci senaryo ise Kiev'e yer, Kiev yerine e, Donbas'a saldırılar yoğunlaşacak. E, bu anlamda güçlerini e, Doğu cephesine kaydırdığı yönünde senaryolar masada, ancak e, özellikle sahaya baktığımızda İstanbul'da müzakereler sonrası Kiev'in kuzeybatısında ve doğusundaki Brovary hattında çatışmalar yoğunlaşmış durumda. E, tabii bir taraftan insani krizi konuşuyoruz. Zira e, bugün saat on itibariyle e, günlerdir konuştuğumuz Mariupol'de e, bir geçici ateşkes imzalanmıştı. Bu ateşkesin nedeni e, ki e, şu anda Ümit Anar canlı olarak ekrana getiriyordur. Bakın patlama sonrası aslında Bağımsızlık Meydanı'nda geçişlere kontrollü bir şekilde izin veriliyor ancak şu anda patlama dolayısıyla muhtemelen olur ki bir araç yoğunluğu e, şu anda ekrana gelen noktada e, yaşanmış durumda. Tabii e, bugün Mariupol için önemli bir gündü. Geçici bir ateşkes anlaşması imzalandı. Bu ateşkes sonrası sivillerin tahliyesi için bir karar alınmıştı. Bir insani koridor açılacaktı. Belediye başkanının daha önce yaptığı bir açıklama var. Kentte yaklaşık yüz altmış bin sivilin mahsur kaldığı yönündeydi. Artık bugünkü ateşkes sonrası Mariupol'de bir insani koridor açıldı. Sivillerin tahliyesi noktasında. İrpin günlerdir gözlerimizin çevrildiği adreste. Zira kentte artık büyük ölçüde Ukrayna ordusu kontrolü sağlamış durumda, ancak yer yer İrpin hattında çatışmaların devam ettiğini ifade edelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Hasan Uylaş.